Hop. Abi canım yok, canım yok. Onu da öldürdüm. Lan. Yanıyorum, yanıyorum. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solo bir şekilde daha demin arkadaşlar iki tane falan dörtlü denedim. Sinir krizi geçirmek üzereydim. Dedim yani solo gireyim en azından. Yani hiçbir şey olmadan direkt hap yaptım birinde. Yani hani o kadar sinir bozucu oynuyorlar ki abi. Dedim solo gireyim de bari en azından suçlu bulmayayım kimseyi.
Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Şu hemen kendimizi kaplayıp soldan büyük ihtimal geliyordur arkadaş.
Nope.
Yok gelmiyor abi. Ama biz ona gitmemiz lazım. Şu hemen bir egim bedimizi kaplayalım ve o arkadaşa yardım. Direkt o arkadaşa eskiden var ya, ilk oynadığım zamanlar bu rush olayı yoktu ya, yan tarafa bitireyim falan. Direkt elmasa gitmeye çalışıyordum. Adam bize gelince niye abi? Niye geliyor abi? Şuna bak falan filan diye şaşırıyordum böyle. O zamanlar YouTuber rankı da var mıydı hatırlamıyorum. Target'tan şüphelendiğimden söylüyordum. Onu çok hatırlamıyorum ama. Abi bloğum yetmeyecek gibi ya. Emin değilim ama. Bir. Aa burası bitmiş. Hop, tutunamadım zaten. Tam bloğum bitmiş. Bir blok köşeye tutunurum belki diye düşündüm de. Yok abi, piyasada yok komple. Bedi gördüğüm gibi sanki ama. Hemen şuradan malzeme alıp oraya gidip arkadaşlar oranın fırındaki malzemeleri de çökeceğim. Çok e, reis gibi değil miyiz? Şuradan da aa, madem yanımız yok direkt ortaya rushlayıp emerald'lar alıp obsidian abi. Çok iyi değil mi?
Tabii.
Süper bence de abi. Direkt galibiyeti garantiye alırız. Kafam bir yere çarpmayacak değil mi? Elmas almıyorum. Abi direkt herkesin komşusu var, benim yok.
Çok hoşdur.
O yüzden bunu değerlendirip ortaya gidip hemen emerald alıp geleceğim. Şuradaki bana gelmiyor. Abi şöyle burada da ya şu olay çok garip ama. Düşünsene. Dörtlüde on altı kişi var. Ortada sekiz tane emerald çıkmıyor. Burada sekiz kişi var sadece. Ortada sekiz tane emerald çıkıyor. Bence bu olayı çok mantıksız yapmışlar ya. Oyunun başında. Oyunun başında sadece mesela şeyde burada dört emerald generator var. Solo'da. Dörtlüde iki tane. Bana bu her zaman çok saçma gelmiştir abi. Direkt obsidian olduk oyunun başında yalnız. Bu nasıl bir şanslı başlayış abi? Şanslı A D Ş I C'ye mi yazıyorsunuz yorumlara ya? Hemen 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 çok konuşma çok konuşma hemen obsidyenleri al abi. Şöyle bir şey yapalım öncesinde. Abi bir de trap geliştirelim de. Şunu da geliştir. Şunlara bize kimse gelmiyor değil mi?
Nope.
Abi yok. Hemen opsi. Kazmayı almadım bile bak bunu geliştirebilmek için. Ben bu obsidyen yaparken çok tedirgin oluyorum ya. Hiç böyle obsidyen yaparken kırıldığımız olmadı ama. Olmayacak diye de bir şey yok arkadaşlar. Şöyle her tarafa koydum. Şimdi kazmayı falan filan alıp rahat rahat şöyle yan tarafları bitirmeye gidebilirim abi. Malzeme yok. Malzeme malzeme malzeme. Abi şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha al. Bir tane T N T al. Şu yan taraftaki duruyorsa direkt bu yan taraftakine pushlayacağım. Abi duruyoryu bırak, herif kaplamamış bile. Şuradan gideyim ama. Şöyle. Yalnız blok yetmez abi bence.
White öldürdüler abi. Base'inde spawn olacak. Şu an benim ona gittiğimi görüp o da bana karşı saldırıda bulunacak. En azından şuraya bir yol yapayım da arkadaşlar gidip blok alıp geleceğim. yirmi tane blokla herifle bu iltivarsı yapamayız yani. Zaten obsiden olduğumda bilmediği için şu an e, ben şanslı konumdayım diye düşünüyorum. sekiz tane daha var. Zırh daha olmadık değil mi? Oluruz abi. T N T almasam... Aha! Herif daha demin öldüğünü. Aa, kırdılar abi. Herif base'inde değilmiş harbiden. Lan daha bir tane adamla çatışamadım bile ya. Aqua duruyor mu? Yok abi, bitirmişler. Şu yan tarafa mı gitsem? Şu bana gelecek diye şüpheleniyorum da. Bir zırh olayım bari, anlamadım. Sağdan soldan sağdan soldan herkese yardıracağım da. Yanımdaki herkes bitiyor abi otomatikmen. Şaka gibi. Geliyor herif. Abi hemen on ikiye. Şunu al. Bir tane de kılıç al. Gelsin bakayım. T N T'ye de gerek yok.
Merhaba birader.
Hop. Şöyle bir... Birader oradan da vurarak buraya atmazsın be. Hop.
Buradayım.
<laughs> Düşmedi. Aha, Egi yokmuş. Şey, Bedi yokmuş. Çok iyi. Ben bunu öldürdüm mü G G? Aa, öldüm ama dur, bilmiyor. T N T şey olduğumu bilmiyor. Abi nasıl öldüm onu da anlamadım da dur. Hızlı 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 gel. Gel abi. Abi gözünü sevdiğim.
Hafife aldıklarımızın altında ezildik kardeşim ya.
Uh, o nasıl bir vuruştu lan? Allah, karşısında durmadım, bitirdim abi. Karşısında dursaydım benim o herifi bitirmemin imkanı yoktu ve bitti abi herif. G G direkt. Green değil mi? Aynen. <laughs> Huu, vallahi deli gibi vurdu ha. Acayip vurdu. Şimdi kaç kişi? Hemen üstünü kapatalım ki arkadaşlar obsiden olduğumuzu bilip ona göre. Obsiden olmak bize oyun kazandı. Herif şu köprüde bize yani üstünü iyi sağladı. Şurada vurdum düşmedi. Çünkü çok yukarıdaydı. Aşağı düşene kadar herif yani orayı tutturdu ve düştü. Aa, White'la birebir kalmışız. <laughs> Şaka mı bu abi? Ve onun base'ine gidip gitmemekle tereddüt ettiğim adam abi. Görünmezlik falan alıp mı bitirse? Oha, sekiz tane daha. Ama herif iyi oynuyor sanırım ha. Oo, gördüm. Abi bana gelene kadar ben görünmezlik alıp bitireceğim abi onu. Hazır mısınız? Bak benim base'de nerede olduğumu göremeyecek. Şöyle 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 koyalım ki biraz zaman kaybetsin. Benim base'de neresi, base'in neresinde olduğumu göremeyecek. O da belki görünmezlik almıştır ama obsiden olduğum için sıkıntı yok. Base'in neresinde olduğumu, lan nerede bu nerede bu diyerek öldüreceğim abi. Şimdi şart mı sence? Abi. İki tane inviz, birini içtim hemen. Ortaya gittiğimi bile göremesin diye. Çünkü bol abi. Malzeme bol olunca ooo ortadan toplayıp şey yapabilir abi. Aa, şu tarafa geçmiş. Vay uyanık vay. Arkadaşlar.
Böyle de final yapmazsın be bence. Kardeş kır kır. Sahibi gelmeden kır kır çabuk, yoksa seni öttürür. Hadi bakayım. <laughs> G G. Aa nereye bastım, bir şey bastım. Kaç kill aldım lan? Bir tane kill aldım herhalde. E, iki kill alarak sıralamaya girmişim. <laughs> Çok enteresan. Güzel oldu ama çok kısa oldu arkadaşlar. Bir partta ayarlıyorum. İkinci partta görüşürüz. Evet dostlar, ikinci partta yeni gelen bir harita diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önce görmedim. Hem yeni gelen bir harita hem de dörtte oynamış oluyoruz. Biraz win aldığım, üstüme stres attığım için yenilsek de bizimkiler saçma sapan hareketler yapsalar da çok umurumda olmadığı için biraz sakin olacağım. Biliyorsunuz ikinci partlarda bed kaplamıyoruz. Paso atak yapıyoruz. Doğup doğup yardırıyoruz. Ya gelişmeye yine gelişiyoruz. Hani elmas falan alıp işler yapıyoruz da. Hemen şöyle şöyle yapıyorum. Kılıç alıyorum deli gibi. Deli gibi blok alacak kadar malzeme toplayamamışım da neyse. Aa, bizimkinin hayalleri çok çabuk son buldu ya. <laughs> Şuradan yana mı gitsek, ortaya gidiyorum abi, tamam o zaman. Bizimki ortaya gitmeye çalıştı. Hemen şöyle ortaya yaldırayım. Lag diyor. Aa, bir tane M V P lan, ona bakacağım diye M V P plus plus vardı. This is like, o bizim takıma gelmiş. Abi şimdi şöyle bakıyorum, bizim takım kablo değil. Kapladılar. Tamam sağ, harbiden lag var ha. Bayağı lag var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gerçi her zamanki hali. Şu lag var. Oo, benim sağ taraf şöyle şey çok güzel görünüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Kılıcın sapı. Niye öyle acaba?
Ne bileyim abi.
Abi hemen gidiyorum. Onu yanlış oraya atamazsın ki onu. Lan ne yaptım ben ya? Herifler geldi. Abi direkt onlara gidip bitirelim o zaman. Madem öyle işte böyle kardeş diyelim. Demin var ya, dünyanın en şanslı win'ini aldım sanırım. Aha. Win'ini aldım sanırım. Yan tarafım yoktu. Diğer tarafı kırdılar, bitirdiler. Ortaya kimse gitmediği için obsiden oldum. O sayede bana gelen yeşilliği öldürdüm. Bitirdim. Öldürdüm de. Oha canım hiç gitti. Ne? Abi canım nasıl gitmedi ya? Arkadaşlar. Hop hop hop.
Adeta atlamadım, uçtum uçtum ya.
Birader Beyze göndereydin. <laughs> O nasıl bir vuruş? Beyze gittim geldim yemin ediyorum. Geliyor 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oo birikmiş güzel, bizimkiler o kadar şey yapmıyor. Bencil değiller herhalde. Abi onları bitirmemiz lazım. Onları bitirmemizin en iyi yolu. Abi şöyle. Deli gibi malzeme alıp şuralara atıyorum. T N T. Aha geldiler. Allah'ıma geldiler. Şuraya çıktım. Buraya çıktım.
Bu adam ne böyle ya, bu ne ya?
Ha bir can mı? Zalim bir can. Aha sarıyı kırdılar. Abi orada ben nasıl aşağı düşüyorum o arada kalıp. <laughs> Herif bana vurmuyordu bile ya. <laughs> T N T gitti iyi mi? Ay, neyse arkadaşlar, dörtlüyü bu yüzden sevmiyorum. Çok da karışık oluyor. Aslında çok seviyorum da böyle karışıklar olunca da sinirlerim bozuluyor. Abi tamam, şimdi tekrar yardırıyoruz. Tekrar gidiyoruz.
Sen Yozgatlısın yalnız.
Şimdi ortaya hayallerimizin yarım kaldığı yola bir türlü devam edememişiz. <laughs> Bizimkiler de devam ettirmemiş. Uğursuz yol diye herhalde. Şuradan kısa yoldan şöyle gidiyoruz. Aha abi şuraya çıkarsam elmas var lan bir sürü.
Gelme, yaklaşma bana.
O herif beni görmeden öldürdüm. Abi şu an girseydim kırardım ha. Ama o işten geçti.
Kırdım be. Abi abi lan, lan dans etme menüsüne girdi ya. <laughs> Çok ben belki öldürürdüm. Tam rekt atmaya başladıydım. İşte bu. Sürpriz bir şekilde kırdım ha.
Sürpriz yaparım.
A D Ş kırdı vay be mi? Aa, beni biliyorlar. A D Ş kırdı vay be. Arkadaşlar A D Ş mi? Ulan burada mı anladınız ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Hemen şunları alalım. Target atmadıkça sıkıntı yok. Atmayacak gibi de arkadaş şimdiye çoktan gelirdi. Bence mavi bitirmeye gidebiliriz. Goşlar. Let's go deyip yardıralım abi maviye. Hop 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 hop. Akalım hadi. Herkese distrek atalım hadi. Elmaslar alıp bekleme orada kardeş.
Okay.
Sarıyı bitirelim. İşimize bakalım. İşimize gücümüze bakalım. Aa, bizim kırmızılıyı mı attı? Kendi kendine düştü bizimki. Burada vardır biri. Aynen iki kişi var. Abi şu... Tamam abi. İyi, iyi kırmışız yani. Harbiden onları iyi kırmışız. Final kill birini. O çocuğu çok enteresan. Bizimki de burada A F K bekliyor abi. Hop. Abi geldim gene. Ama bu sefer gizli gireceğim. Aa yoklar. Nereye gittiniz lan? Malzeme atmışlar buraya. Haydi kırıldık abi, iyi mi? Kırıldık. Base'e dönersem şu an... Şşt, attınız mı? Birilerini atın be. Abi kırıldık mı?
Nope.
Sarı bize gitmeye çalışıyor. Acil base'e dönüyorum. İntihar etmem. İntihar etmeyeceğim. Oo bizimkiler halletmiş. Tamam süper. Sarı G G mi abi? Nereye baksam gözlerim seni arıyor. O son sarılıyı bulup öttürmem gerekiyor. Şuradan ortaya gideceğim. Elması buraya bırakayım. Çok saçma bir yere bıraktım farkındayım ama. Abi şimdi ben maviye gitsem. Bak vallahi yolu yakınsa gideceğim. Yani maviye gitsem bana geldi falan diyecek arkadaş. Sağ taraf kimin abi? Yeşilin. Oha nasıl kapladınız lan öyle. Yuh. Ortada malzeme çıktıysa alayım da inviz falan alayım bari. Lan burada kaç tane Emerald Generator var? Oo çoklu bak daha demin laf ettik. Dörtlülerde iki tane oluyor az oluyor diye. Bak ortada Emerald çıkmış. Şu bir daha çıkacak. Aha mavili. Ya maviye gitmek lazım aslında arkadaşlar şu an taktik olarak ama. Herif bize mi gidecek? Yok abi bir tane daha açık. Çıkaydı iyiydi ha. Şuradan sarıya gidebilirim. Şu mavili arkadaş beni görmezse. Güzel abi. Şimdi sarıya gidip oradan inviz alıp yeşile girmek istiyorum. Çünkü bak mavide Türk olması beni etkiledi açıkçası. Bizimki maviyi öldürdü. Şurada malzeme birikmiştir güzel. Uuu ben daha zırh bile olmamışım lan. Zırhım falan zannediyordum ben. <laughs>
Olayın ciddiyetini kavra lan.
Şöyle abi zırh alıyorum. İnviz alıyorum. Bir şey de alıyorum. Bir de oha abi bu sefer gittiğim yeri kesin kırarım diye umuyorum. Şurada yedekte dursun da pek işime yarar mı bilmiyorum. İnviz alıp T N T koyacağım. Ne oluyor lan derlerken iki tane bomba savuracağım. Şuradan yol var mı hiç emin değilim. Vardır illaki. Var abi.
Sen neye baktın?
Gelme kardeş, senlik bir şey yok. Vallahi bak. Ortadan yolunuz daha iyi sanki. Aha gidiyor dur. Belki oradan daha güzeldir ya. Base'i şu an o kadar saldım ki çok sinir olduğum bir oyuncuyum şu anda. Kendi kendime sinir oldum. Ama birilerini bitirmek istiyorum. Şurada iç abi invizi.
Herif geliyor ama.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Geçsin istedim. Şunu yapmak zorundayım. Hop. Hop. Abi canım yok, canım yok. Onu da öldürdüm. Lan. Yanıyorum, yanıyorum. Abi ikisini de öldü. Aha bize biri geldi. İkisini de öldürdüm. Şeyden, ateşten öldüm ya. Aha mavi. Abi kimdi bize gelen mavi? Stopinner mı? Dur yazan arkadaş kontrol edeceğim. Yok abi Furkan demiş. Şimdi bak kendi takım arkadaşı geldi bana, ben ona gitsem şimdi çocuk üzülecek. O elmas set olmuş bizimki. Ya oyunun başında elmas set olmazsın be kardeşim. Ben daha demin ne aldım? Yanlış bir şey yaptım da. Çaktırmayın. Yeşile gider gitse kırar mıyız ya? Ben yine bir ortaya gideyim de arkadaşlar. Ne oluyor öyle? O ne öyle? E mavi bize geliyor paso. Abi mavi bize geliyor paso. Ben de bunun arkadaşına gitmem mi gerekiyor? Baksana. Hemen malzeme alıp. Karşı dur, karşı dur. Bir sürü malzeme gitti ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunun sürekli geliyor takıma. Ben de şuradan gitmeye çalışacağım sanki. Korksun diye. Hop. Arkamdan bomba salladı ama olmadı. Base'lerine girdim abi.
O ne öyle?
Aa, Türk olan arkadaş. Dur beni öldürün, o yabancı gitmesin bari. <laughs> O beni öldürdü. Ama diğeri tabi vurduğu için. O da öldü. Şimdi arkadaşlar kendi takım arkadaşı bana geldiği için bunu yapmaya mecburum abi. Onu yaptım zaten, herif bak tedirgin oldu. Bize gelemedi. Şöyle. Şimdi iki tarafta bize geliyor gibi hissettim ama ortaya gitsek, ortadan malzeme alsak. Bu yollar niye bu kadar berbat? A D Ş I'm sorry diye. Abicim e, yapacak bir şey yok. Aynen en iyisini yaptın sen de. Ben şu yeşili bir aradan çıkarmak istiyorum aslında. Hop geçtim ama yolları yokmuş. Lan ben buraya niye geliyor gidiyorum? Ben vallahi yolları var sandım. Çıktığım yoldan da dönmek istemiyorum şu an. T N T'yi yukarıdan bırakacağız artık. Geldik sayılır. Herifler yukarı... Abi. En azından abi çok... Aha. Aha. Obsiden yapıyorlar. <laughs> Abi ben ne yapayım biliyor musunuz? Böyle olmaz abi. dört kişi de base'de defansta bekleyen adamlara en güzel taktik invisibility'dir. Gözlerinin önünden, burunlarının dibinden geçip...
Gidiyorum yolcu et.
Uh, neyse. <laughs> Hemen şöyle hızlıca gideceğim. Kendi yaptığım yok. Ha yok, bizimki geliyor. Abi ortayı ele geçireceğim ya o zaman. Gel. Ortayı kimse bırakmayacağım, gel. Elimden geldiği kadar tabi. Şu taraftan mıydı abi arkadaş? Şunları ver abi. Bizimki. Selam. iki. Şu arkadaş geliyor ama. Dur bizimkini öldüremesin. Bizimki dikkat et.
Lan nerede olduğunu görsem. Öldürdük, süper. Aha ha. Adam bana vuruyor full. <laughs> Sen bloğun var mıydı oğlum? Bloğun varsa orayı niye kırıyorsun? Abi maviler çok oldu ya. Paso bize gelmeye çalışıyorlar. Ha bu hoşuma gitmedi yani. O yüzden mecburum bazı şeylere. Bir şeylerimi geliş... Abi şurada bir malzeme kalsın be. El, kazmamı, kılıcım falan geliştireceğim. Hatta bir de makas alacağım arkadaşlar. İnşallah bitiririm diye umuyorum. Şöyle bir şey yapacağım. O elmas kazma oldu mu? Ne olur ne olmaz. Belki onlar da obsidyen olmuştur diye şey yaptım. Bir tane inviz aldım. Biraz daha blok aldım. Soldan gideceğim abi. Abi ortadan bir tane gelen var. İşte base'lerinde bir eksik. İyi bir şey bu aslında. Geliyorum.
Ne oluyor öyle?
Aa, abi kendi kendime düştüm, herif vurabilir diye. Allah'ım ona bakarken. Birini attım onlardan ama base'ine spawn olacak işte. Abi bir <laughs> yatağın üstünde bekliyorlar ya. Yok böyle bir şey.
Sen neye baktın?
Yapacakları o zaten, başka bir şey değil de. Diğeri de üç kişi base'lerindeler abi. Niye böyle bir şey yaptım? dört. Diğerleri gelmiyor. Şuradan elmas melmas alıp base'e götüreyim bari. Paso agresif oynayacağız ama. Herifler agresif oynamamıza izin vermiyorlar abi. Bizimkiler çok güzel defans yapıyorlar. Ortayı onlara bırakmamamız lazım. Bırakırsak. Oo al abi. Abi size on numara beş yıldız hizmet yani. Daha ben ne yapayım? Fırını sabahtan beri kimse geliştirmemiş. Ben geliştirdim yani. Tekrar yine ortaya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü millet obsiden olur abi bu sefer ortaya bırakırsak. Hem de invisibility için lazım. O şanssızlıklar her zaman olacak diye bir şey yok. Gelip geçiciydi. Bir daha olmaz inşallah. Oo, oh, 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 oh. Ortayı topla git, topla git.
Topla topla.
Bir tane mavili geldi ama. Dur abi riske at, atayım mı ya? Elmas zırh olayım mı? İki tane inviz alıp bitirebilirdik ama. Aha birbiriyle de uğraşıyorlar. Güzel ya. Çocuk target de atmıyor. Çor... Buradan selam olsun o arkadaşa. on numara oyun oynuyorsun valla. Oh! Dedik. O çocuk mu? Hop. Abi nasıl ya? Gözünüzü seveyim, biri bana bir şey yapsın. Şunları chest atmam lazım. Hop attım.
Abi bu mavi kesinlikle ölümü hak etti. Çok ciddi söylüyorum. <sighs> Şöyle bir şey yapacağım. Abi ne yaparsa bak ortada ölümüne takip ediyor base'e kadar falan, hani ben mecbur bitireceğim. Invis. Altı elma. Ha direkt maviye fokus olacağım yani. Onun takım arkadaşları çok sinir bozucu çünkü. Aa süt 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 dur. Arkadaşlar süt içerseniz oraya base'lerine girdiğiniz zaman şeyin etkisi geçmiyor. Sütü bana beşe falan mı alıyorduk? Ne alıyorduk? Ne kadar alıyorduk? Hiç hatırlamıyorum ama. dört goldmuş aldık abi. Nereye koyacağım ki? Önce invizi içeceğim, sonra süt içeceğim.
Merhaba birader.
Hop. Aa Furkan geliyor bize. Furkan git. Furkan bak beni eğer sen öldürürsen... Aa salıyor ya. Canını yerim ya. Lan bırakın lan Furkan'ı. Furkan'ı bırakın. Furkan beni, ben öldüreceğim Furkan'ı. Furkancığım özür diliyorum ama vallahi takım arkadaşlarım paso bize rushlıyor. Buradan sana selam olsun. Yani disguise olduğumuz hesabı bile tanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu sütü de içiyorum. Şöyle. Çünkü sütü içtiğiniz zaman üstüne trap varsa bile trap'e yakalanmıyorsunuz. Mükemmel bir şey. Herifler de bizim base'e gidiyor yalnız.
Bu nedir lan?
Abi obsidyenler. Demir kazma kırar mı? Çünkü haste var abi.
Merhaba birader.
Camdan inşallah. Vallahi kırdım. Vallahi kırdım. Hop birini öldürdüm. Altı elmayı. Let's go speed ale diyorlar bak. Oğlum ale on ale lan benim adım. Hayırdır lan? Hop şurada durdum. Shout yazayım da. Abim üzgü. Uzgunum. Vallahi mecburen oldu. Bizim çocuk ölmüş zaten. İyi ben öldür. Yo ölmemiş. Arkadaşlar iki kişiye de alacağım herhalde ya. Bunun arkadan bir giriş yok mu buranın ya? Al işte görüyorsunuz değil mi kralı? Aslanı görüyorsunuz değil mi? Aa Furkan'mış bu. Furkan özür dilerim sana, sana dalmıyorum. Senin arkadaşı öttürüyorum şu an. Furkan'a ben dalmıyorum. Bırak lan çocuğu. Furkan'ı bırak. Furkan'ı bırak. Furkan'ı bırak. Furkan'ı ben öldüreceğim çünkü aslanım benim. <laughs> Furkan'ı bir tane vurdum öldü. Efsaneydi ya. Canı yerim. Yazamıyorum abi belli bir saniye içerisinde. Arkadaşlar süt taktiği, inviz içmeler bilmem neler çok iyi değil miydi ya? İnviz bomba. Heh. Bir süt taktiği daha yapar mıyız? Bir bomba daha alıyorum. Furkan'ı şöyle yazayım da. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir süt daha alma, almam lazım bence. Çünkü ben bunlara değil de diğerlerine girdiğimde trap çalışmıştı hatırlarsanız. beş miydi ya?
Unuttum ya.
dörtmüş abi tamam. Buradan gidiş var mı onlara? Yeşile var gibi. Abi ama gerçekten Furkan'ın hiçbir suçu yok. Yeşil, şey, mavi inanılmaz bir şekilde bize fokustu. Bunu yapmak zorundaydık yani.
Ha bak bizimkiler gene giriyor. Come on speed ale dediler ve bizimkileri hiçbir zaman mahcup bırakmadığım gibi. üç tane T N T derken kaç şöyle. Bizimkini koruyorum. Bizimki kır be. Lan öl. Herif ölmüyor. Ha. Kır. İşte bu kadar, işte bu kadar. Dalıyoruz beraber. Arkadaşlar çıldırdım. Çıldırdım. Çıldırdım ulan. <laughs> Abi on altı ki on beş kill ikinciyim be. Tüh be. G G. Abi bitme. Lobi iki. Lobi iki. Furkan lobi iki. Her zaman lobi ikidir abi benim. Furkan'a da bir fotoğraf çekinelim. G G on altı kill iki bed broken. Hah, Furkan geldi. Furkan abim canı yerim. Videoyu da şöyle Furkan'la şöyle de kapanış yapalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Furkan'a da çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.